Evet güzel insanlar, baştan anlatalım. Çok zor şartlar altında bu çekimi yapıyorum. Tripodu unutmuşum evde. Bardağın üzerine koydum kamerayı. Ama öyle veya böyle sonuç itibariyle sizler benim söylediklerime bakıyorsunuz. Ee, sezon bitti mi? Hayır. Bir maç daha var. O da Ziraat Türkiye Kupası'nda Antalyaspor ile oynanacak final. E, tabii e, bu maçın e, favorisi şüphe, e, şüphesiz tabii ki Beşiktaş ama tabii böylesine zaferlerin ardından oynanan maçlar da çok sıkıntılı oluyor biliyorsunuz. E, sonuç itibariyle çiftli kupa ile sezonu kapatmak isteyen bir teknik adam var. Bir futbolcu grubu var. Bir yönetim var. Bir camia var. Taraftar var. Dolayısıyla bu maç da çok önemli. Ve en son çiftli kupasını Beşiktaş İzmir'de kazanmıştı. Şimdi e, şampiyonluk e, gelir gelmez insanların en çok sorduğu soru işte bu Aboubakar ne olacak? Bu Ghezzal, Rosier'in durumu ne olacak diye. Ee, arkadaşlar Ahmet Nur Çebi'nin kutlamalar sırasında, yani şampiyonlukla ilgili mikrofonlar uzatıldığında bu konuyla ilgili soruya sor, verdiği cevap e, ilk amaç, e, amaç kadronun korunması. Çünkü e, arkadaşlar kadronun korunması derken şöyle anlatalım. E, yarının ne getireceğini bilemezsiniz. Yani burada bir Şampiyonlar Ligi geliri söz konusu, bir şampiyonluk pastasından bir pay söz konusu. Dolayısıyla hani bu para nasılsa geliyor takımı dağıtalım diye bir şey olmayacak. Yani ben o radikal değişiklikleri, radikal transfer hamlelerini e, Temmuz, Ağustos gibi bekliyorum. E, şu an mevcut kadronun içerisinde korunması gereken kadronun içerisindeki o isimlerin arasında Rosier, Ghezzal ve Aboubakar var. Yani Aboubakar'ı niye söylüyorum? Orada bir artı opsiyon var ama o maç sayısı dolmadı. Yani oyuncu şu an aslında teknik olarak boşta ama onunla daha önce ve menajeriyle yapılan görüşmeler var. Zaten sezon bitmeden kendisine şu söylendi Beşiktaş yönetimi olarak: seninle bir değil birkaç sene daha yola devam etmek istiyoruz. Sözleşmeyi de güncelleyerek ama yine performansa dayalı bir sözleşme. Tabi burada Aboubakar'ın hani sakatlığıyla ilgili sakatlık bulguları aslında bir hafif kas sakatlığı gibi gözükse de onun dizi e, normal oyuncuların dizi gibi bir diz değil. Ama o kadar güçlü bir kas yapısı var ki o dize rağmen oynayabiliyor. Belki de o dizi zorlayabilecek bir kas grubundaki sakatlıktan dolayı çekiniyor. Ağrıları da oluyor zaman zaman. Bu nedenle çok riske giremiyor. Yani bunu e, zaten hani kontrat işte uzuyor, fırsat bu fırsat, Aboubakar'dan bir sene daha faydalanacağız bu fiyata falan diye düşünen bir yönetim yok zaten. Çünkü Aboubakar'ın e, takım içerisinde o kadar çok seveni var ki e, her türlü o oyuncuyu bu takımda tutarlar. E, onun üzerine Forvet de gelir. Onun yanına forvet de gelir. Ben iki forvet transferi bekliyorum. E, çünkü forvette iş, işinizi şansa bırakamazsınız. E, bu sene forvetsiz e, bir takım varyasyonlar yapmak zorunda kaldı Sergen Hoca. E, biz geçen sene de Beşiktaş ciddi forvet sıkıntısı yaşadı. Yani bir Burak Yılmaz vardı. Bu sene de Cenk sakatlandı, Aboubakar sakatlandı. Allah'tan Larin genç de daha diri, daha sıkı duruyordu. Ama bu sene böyle bir e, krizi yaşamak istemiyor. O yüzden arkadaşlar forvet transferi önemli. Bu senenin en önemli transferlerinden olacaktır diye düşünüyoruz. Ama tabii bu hemen transferde düğmeye basalım olayı değil. Bazı oyuncuların menajerleriyle, bazı oyuncuların kulüpleriyle görüşmeler yapıldı. Şimdi Ghezzal'la da bir anlaşma sağlandı. Ee, burada bir zaten Ghezzal de bunu belli ediyor. Ama kulübü nasıl bir tavır sergileyecek? Sonuçta elindeki oyuncusu geçtiğimiz sezonu çok iyi geçirdi. Milli takıma yeniden gitti. Efendime söyleyeyim şampiyon oldu. Performans muazzam. Türkiye'de yılın futbolcusu. Benim nazarımda Türkiye'de yılın futbolcusu şu an. Dolayısıyla kulübü de der ki o ne güzel. Yani ben para kazanacağım. Aldığım parayı çıkarsam bana yeter diye düşünüyor kulübü. E, dolayısıyla Ghezzal ile ilgili muhtemel diğer tekliflere de bakar. Acaba ne gelir diye. Beşiktaş burada nasıl bir tavır sergileyecek, kulüple nasıl bir bağlantı kuracak? Bunu ben de merak ediyorum. E, bu sene transferde yine ölü taklidi, sis bombaları diyebileceğimiz e, e, yöntemleri göreceğiz. Onu çok açmayayım. Zaman gelince onları anlatacağız. Ama e, çok da böyle transferlerle artık bu e, Ziraat Türkiye'nin Kupası, Ziraat Türkiye Kupası'nın önüne geçilmesini istemiyorum. E, oyuncuların zaten kadro koru, N'Sakala dahil, bakın kadro koruma derken N'Sakala dahil e, takımda e, tutulacak ilk aşamada, bakın Haziran ayı için söylüyorum. Sonrasını bilemem. Sonra Rıdvan'a bir teklif gelir mi? Sonra Larin'e bir teklif gelir mi? Ersin'e bir teklif gelir mi? Ee, belki Souza'ya bir teklif gelir mi? Bilemeyiz. Bilemeyiz. Ee, dolayısıyla önce bir kadroyu koruma. Ee, kadroyu koruduğunuz zaman zaten şu haliyle bile transfer istiyor. Yani yer açmak zorunda kalmayacaksınız. Zaten kadro eksik. Şu haliyle bile üç dört transfer isteyen bir yapı var zaten. O söylüyoruz ya, bu kadronun bu sene şampiyon olması mucize. Yani Sergen Hoca ile e, apayrı bir e, havaya girdiler. Hakikaten mucize. O yüzden hani Beşiktaş'ın kadrosunu koruyalım, transfer bir tane yapalım, devam edelim diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Zaten bu kadro bağırıyor, bana takviye yap diye bağırıyor kadro.
Abi diyor önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi var. Ben ne yapayım bu kadro? Ne yapayım tek başıma diyor kadro. Böyle konuşuyor resmen. Dolayısıyla takviye şart. Ee, Cenk Tosun'un hani kiralık ama bir dahaki sezon ne zaman geleceği belli değil. En, ben Kasım'dan önce dönmez diye düşünüyorum. Dolayısıyla oraya iki forvet şart artık. Hatta bir de kenar oyuncusu. Fakat bu kadroyu koruyorum. Önce kadronu koru, sonra yoluna devam et. E, şartlar ne getiriyor? Ona göre devam et. Bir yandan da takım bütçesini ayarlamak, bir yandan da Şampiyonlar Ligi'nde o gruptan çıkabilmek. E, şu kadro çıkamaz, onu söyleyeyim. Yani orada bir Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkma maçı, burada bir lig maçı olmaz. Net söyleyeyim. O yüzden şart takviye ediyoruz. Ee, takımın kadronun korunması, bunu konuştuk. Ziraat Türkiye Kupası'ndan sonra yönetim yapacağı ilk iş bir Sergen Yalçın kontratı. Onu konuşacak. Çünkü hocası belli olmadan, ya tamam Sergen Hoca şu an takımın hocası ama e, o belli olmadan, yani onunla devam edip etmeyeceği netleşmeden, resmileşmeden e, diğer çalışmaları başlamazlar. Transferlere başlamazlar diye düşünüyorum. E, hocanın kontratı elbette ki biraz güncellenecek. Yani kaşesi sağlam artık. Şampiyon teknik direktör. Şampiyon takımın teknik direktörü. Yani öyle sıradan bir hoca değil artık. Zaten sıradan değildi de bizim gözümüzde piyasa olarak söylüyorum. E artık çok farklı bir hoca. Biraz güncelleme olur. Kontrat eskisine göre biraz daha farklılaşabilir. Süresi de uzar. Efendim bonuslarıydı, primleriydi, o da bu da olur. Fakat benim yönetime tavsiyem, bakın benim yönetime tavsiyem, bu kontratı yaparken, bu kontratı yaparken stada eğer o günün pandemi şartları izin veriyorsa statta yapılsın ve yine taraftarın huzurunda yapılsın. Ama böyle taraftar çok iç içe olmayacak. Belli yerlerde. Yine taraftarın huzurunda, yine böyle bir rüzgarın olması lazım. Rüzgarı arkasına alması lazım Sergen Yalçın'ın. Evet, televizyonların bunları canlı vermesi lazım. Efendime söyleyeyim. Yine o bütünlüğü sağlaması lazım. Ben yeni kontratın statta yapılmasını tavsiye ediyorum. Vodafone Park'ta. Farklı bir hava getirir arkadaşlar. Yani gidip kontrat dediğin şey, Sergen Yalçın'da kontrat böyle Nevzat Demir tesislerinde ya da kulüp binasında bir odada yapılacak bir şey değil arkadaşlar. Statta. Vodafone Park'ta.
Yani o günün işte Şampiyonlar Ligi finali olsaydı belki seyirci alınacaktı. İşte Ziraat Türkiye Kupası'nda seyirci. Dolayısıyla burada e, Sergen Yalçın imza töreni Vodafone Park'ta yaptığınız zaman çok havalı olur. Arkadaşlar, benim tavsiyem o. E, o imza töreninin çok görkemli olması gerektiğini düşünüyorum. Ziraat Türkiye Kupası'ndan sonra hocayla konuşulur. Ama e, anlaşma sağlandıktan sonra imzalar Beşiktaş'ın kalbi olan Vodafone Park'ta atılır. Atılmalı da. Taraftarın huzurunda. Sonrası Aboubakar, sırasıyla söylüyorum. Ondan sonra prensip anlaşmasına varılan bazı isimlerin hemen resmiyete dökülmesi. Nedir o? Salih Uçan. İşte ıslak imzaya kaldıysa hemen. Dorukhan hemen netleştirilmeli, hiç vakit kaybetmeden. Ve diğer e, belli olan adayları falan hemen dahil edilmesi lazım. Bunlar hepsi Ziraat Türkiye Kupası'ndan olacak ama önce sonra olacak. Ama önce Sergen Yalçın kontratı. Önce Sergen Yalçın, Aboubakar. Bunlar çözülecek arkadaşlar. Efendim, bilmiyorum katılır mısınız? Bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Sergen Yalçın imza töreni Vodafone Park'ta olsun. Hatta Twitter'da bile yazabilirsiniz bence. Ee, ben de onunla ilgili bir tweet atacağım. Ee, bu akşam bu arada takım oyunundayız. Tüm renkleri de bekliyoruz güzel insanlar. Hayırlı akşamlar.